Gördüğünüz gibi şarkılar arasında geçiş sağlayabiliyorum. Yağmurlu bir günden herkese merhaba. Sonunda özlemini çektiğimiz kış sanırım geliyor. Bugün aracımıza e, takabileceğiniz en ucuz Bluetooth modülü bahsedeceğim. Bakın bu kadarcık küçük bir modül. M H on sekiz diye isminde bir modül. E, bu modülün benim dikkat benim dikkatimi çeken kısmı e, oldukça hızlı telefona bağlanması. İkincisi key çıkışı. Burada bir key yani tuş e, için ayrıca bir pini var. Bunu neden kullanmak istedim? Yani dikkatimi çeken kısım neydi? Direksiyon tuşuyla ve bununla bağladığım telefonumdaki şarkıları kontrol edebilmek istiyordum. Ve bunu da başardım. Ee, bu videonun altında bu konunun makalesine ulaşabilirsiniz. Size şimdi e, bağlantı hızını ve şarkıları nasıl değiştirdiğimi göstereceğim. E, hemen öncelikle bunu e, bağlıyorum. Ya, taktığım, yaptığım küçük bir modüle. Şuraya küçük bir header'la güzel bir şey yaptım böyle. Yerine takıyorum. <clears throat> Bunu aşağıda arkaya kapatıyorum. Daha sonra. Ee, önce teybimizi açıyorum. Açılır açılmaz o enerji geliyor ve sesi duydunuz. Bu açılma sesiydi. Ardından telefona bağladığımızda bir ses daha çıkıyor. Hemen onu göstereyim. Telefonumdan Bluetooth'u açıyorum. Şöyle ekran net görünsün. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bağlandı. Tekrar göstereyim. Ee, kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde bağlanıyor. Şimdi şarkı değiştirme kısmına gelelim. Hemen buradan bir e, lisanssız müziklerden bir playlist açalım. Ee, YouTube miski, mixi, miski neyse. Örneğin şarkımız çalmaya başladı. Buradan direksiyonumdan bir sonraki şarkıya. Evet, yağmur yağıyor. İnternetin biraz azizliğine uğruyoruz. Gördüğünüz gibi şarkılar arasında geçiş sağlayabiliyorum. Ses kalitesi de oldukça muazzam. Şöyle güzel müziklerden ne bulabilirim?
Fireflies, a million little pieces.
Örneğin ses kalitesini göstereyim.
Gördüğünüz gibi ses oldukça temiz. Ek olarak sesimizi, yani telefonun sesini buradan da açıp kısabiliyoruz. Mesela basılı tuttuğumda gördüğünüz gibi ses kısıldı. Basılı tuttuğumda yine, hatta en yükseğe çıktığımızda dıt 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 sinyal veriyor. Tekrar göstereyim. Bakın en kısık hale geldi. Yeniden basıyorum. Şimdi şurada görünüyor mu acaba? Buna bakacağım. Yok, burada göstermiyor. Telefonda da gösteriyor mu acaba dedim ama. Evet, ses kalitesi olduğu, olduğu gibi, gördüğünüz gibi daha doğrusu gayet güzel. Evet. Bu konunun makalesini bu videonun altında bulabilirsiniz. Herkese sağlıklı günler dilerim.